Acıktın mı?
Acıktım.
<laughs>
<laughs>
Çok mu acıktın Ferman?
Hı. Acıkmışam.
Acıkma. Yanımda aç adam istemem.
Selamlar, yeni bir videoda hoş geldiniz. Ben Enes Karagülle. Bugün şöyle arkanın kalabalığından da anlaşacağı, anlaşacağınız, anlayacağınız üzere ne yapıyoruz? Bugün bir kamp yolculuğuna çıkıyoruz. Bir gece bir kamp planımız var. Uğur gelecek arkadaşım. Onu da sizlerle tanıştırırım şimdi. Ve birlikte bir gecelik bir kamp planımız var. Bir hafta sonu havada baktık bu ara çok sıcak gidiyor. Kendimizi biraz doğaya atalım ve bir kamp yapalım dedik. Şimdi yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir yolculuk bizi bekliyor. yirmi beş kilometrelik yolculuğun sonunda da kamp yapacağımız alana ulaşmış olacağız ve videoya devam edeceğiz. Hadi devam edelim. Şimdi tekerlerimizin havasını kontrol ettik. Yakıtımızı aldık. Uğur, Uğur da burada. Uğur merhaba.
Merhabalar.
<laughs> YouTube'a selam ver.
Selam YouTube. <laughs>
Şimdi önümüzde yaklaşık yirmi beş kilometrelik bir yolculuk var ve bu kamp serüvenini hem sizlere bir videoyla göstermek istedim hem de bir hafta sonu hava sıcak, kendimizi doğaya atalım dedik. Yola çıkıyoruz. Hadi bakalım.
Bebeğim bana hiçbir şey yapmayın. Esmer kızlar kusura bakmayın.
Senin Allah'ın yok. Evet arkadaşlar, şu anda kamp yapacağımız alana gelmiş bulunmaktayız. Şöyle ağaçları bir gösterebilir miyiz Uğur Bey? Gördüğünüz gibi böyle ormanlık, ağaçlık, çok güzel bir alan ve tam gün batımına sizler için yetiştik. Size bir baraj manzarasında gün batımı yakalayabilirsem hemen kameraya onu da yansıtacağım. Ve yaklaşık üç dört dakika sonra kamp yapacağımız alanda görüşmek üzere. Evet, şimdi kamp yapacağımız alana Uğur Bey ile birlikte geldik. Burada yalnız değiliz. Birçok çadır var etrafta. iki üç tane burada var. Yani o bakımdan da güzel bir yer. Şimdi hemen size şöyle bir gün batımı ve baraj üzerindeki köprüden bir manzara alacağım. Sonra da bir keşif yapıp çadırımızı nereye kurabiliriz ona bakacağız. Biz biraz geç kaldığımız için güzel yerler hep kapılmış. <laughs> Uğur Bey, artık bir keşif yaparız birlikte.
İşten biraz geç çıktık da. <laughs> Oy, aşağı çok güzel.
Bak bu tarafımız böyle yeşillik bir manzara. Tam da tam da gün batımında size göstereyim şöyle bir manzaramız var burada bakın.
Gün batımı da
Yani sağ tarafımız başlı başına orman, yeşil alan. Sol tarafımız ise gördüğünüz gibi bir baraj.
çekmiş ya.
Yani alanımız kamp için güzel. Şöyle e, güzel yani şey de var, tuvaleti var, işte çeşmesi var vesaire. Böyle bir alan. Hadi bakalım o zaman yavaş yavaş çadırlarımızı kuralım, eşyalarımızı taşıyalım ve sizlerle birlikte videomuza devam edelim.
Park.
Park alanı diyor. Burası değil.
Aynen bence de. Ne yapacak oğlum? Herkesi tek tek geri gönderecek hali yok.
Buraya bak. Var ya sinyal çatın
Elektroşok var vallahi. Vallahi şoku dayarım.
Yedi cedimiz yer.
Şunu şuraya atayım. Ne yapıyoruz şimdi biliyor musun? Öncelikle şu çadırımızın üstü abi. Bu kenarda dursun. Şu altıyla başlayacağız. Gel. Şu altındaki büyük taş parçası, dal falan varsa onları kenara atıyorsun. Sırtımıza batmasın yatarken diye. Sonra girişi nasıl verelim? Şu bizim oturduğumuz yöne sakin. Acelemiz yok. Bu işler sabır işi. Diğer yerler dediğin? Ha, diğer köşeler mi? Tamam, şurayı da takayım, halledeceğiz ya. Şurayı da takmam lazım ki çadırın dört köşesinde formu otursun. Ondan sonrası kolay.
O uzun mu olmuş ya?
Hı hı. Önemli değil. Toprağın altına doğru gömeriz. Sıkıntı değil. Bırak abi. Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? İşte çakma aparatlarını arabada unutmuşuz. Ben onları alayım geleyim.
Hı hı. Şu, şunu kaldırayım mı?
O yedek aynen, o çok önemli değil. Şu mavinin içine koyabilirsin. Ben gideyim şeyini alayım. Şu aparatlarını. Sonra da çakalım, sabitleyelim. Mangala devam. Tamam. Şimdi arkadaşlar çadırımızın genel hatlarıyla kurulumunu bitirdik. Dört köşesine sağlamlaştırmak için böyle ufak kazıklarımızı çakıp mangalımızı yakacağız. Çünkü Uğur çok acıkmış. Onu doyurmam lazım. <laughs> Son şurayı da yapayım. Çadırımız hazır. Biraz daha yakına çakayım şöyle dur. Tamam. Çadırımızın genel hatlarıyla kurduk. Şöyle bir gösterelim. Hocam çadırımız girişini göstereyim size. Bura biraz şekilsiz olmuş ama çok önemli değil. Giriş kapımız burada. Sonra şişme yataklarımız var. Onları da kurdukça gösteririz. Şimdi yemek evresine geçelim. Bir mangal yakalım. Ondan sonra kampımızın ilerleyen dakikalarında neler yaşayacağımızı görelim. Tabii. Evet, ben burada mangal yakıyorum. Burada. Uğur bize bir tıngırdat bakayım.
Akor ayarlı.
Gitar çalıyor.
Güzel. İş bölümümüz bu şekilde şu an. <laughs>
<laughs> Benim pek işim yok gibi ya. Ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda, güldüm aynı zamanda. İki kapılık bir anda gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gitti alaya gahi güle. Gündüz gece yetiş.
Acıktın mı?
Acıktım.
<laughs> Pişecek az kaldı, bekle.
<laughs> Hayır hayır.
Evet, karnımızı doyurduk. Uğur hocam, doydunuz mu?
Doydum. Bir de şunu doyuralım.
Şimdi köpeklerimi doyuruyorsun. Gel.
Oo, sen şuraya çek asıl. <laughs> Bekle misafir.
Bak bir sürü misafirimiz oldu. Birlikte yemeğimizi yiyoruz. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş kişiyiz yemekte. <laughs> Evet.
Sevdiceğim sağ olsun, yar yar sağ olsun, yar yar sağ olsun. Ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun, yar yar sağ olsun, yar yar sağ olsun.
Evet, semaverimiz bir yandan kaynıyor. Ben çeşmenin o taraftayım. Mikrofondan duyuyorsunuz sesimi. Su dolduracağım. Semaveri tekrardan üzerine su çekeceğim. Ve çayımızı demlenmeye bırakacağız. Geliyorum şimdi kameranın kadrajına doğru. Uğur'u da görüyorsunuz burada. Gitar çalıyor.
Karakollar mı kuruldu, kelepçeler mi vuruldu, Bak bugün de akşam oldu. Neredesin ay?
Semaverimize suyumuzu çektik. Biraz Uğur'un restaliyle oldu bence.
Ne? Olmadı mı?
Devam et. Niye durdun? Ben şeye konuşuyorum. Kamerayı kurdum ya.
Yalancı bulut yolcu, neredesin ay yüzlüm?
Ona konuşuyorum.
Gece çöker, günler solar, hatıralar bende ağlar. Bak. Bu devam yok. Çok bilmiyorum bunu ya.
<laughs> Olduğu kadar ya. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Çayımızı yaptık, içiyoruz. Yavaş yavaş artık bugünün sonuna doğru geliyoruz. Uğur'cum, ne düşünüyorsun? Nasıldı günün?
Efsane oldu, tam kamp havası.
Aynen, hava çok güzel.
Hava çok güzel.
Şansımıza, aslında şansımıza değil, baktık hava durumuna, ona göre geldik. Yarın çünkü on dereceye yakın sıcaklık düşüyordu. Hemen bu havayı değerlendirelim dedik.
Şarkımızı da çaldı. Efsane ortam oldu.
Aynen. Şarkımızı çaldık, yemeğimizi yedik, çayımızı içiyoruz. Birazdan çadırımız şurada. Çadırımıza kurulacağız ve ondan sonra da sabah videoya devam ederiz. Uyumadan önce şu şişme matları belki size gösteririm. Merak edenleriniz vardı. Bunu nefesle şişirip yerden bağlantınızı kesip en azından yerin soğuğunu almıyorsunuz. Yerden iki üç santim yukarıda uyku çekiyorsunuz. Daha rahat oluyor. Uyumadan önce belki onu gösteririz. Ondan sonra da sabah videomuza devam ederiz.
Görüşmek üzere. Sabah görüşürüz.
Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi şu şişme matların nasıl kurulduğunu ve nasıl yerden bağlantımızı kestiğini anlatacağım size. Yani yataklarımızı aslında kuracağız. Sonra da günü bitirip uykuya geçeceğiz. Çadırımız Golden Bear bu arada. Soracak olursanız. Bunun da bir incelemesi var, kanaldan bakabilirsiniz. Şimdi şu matımızın birini alıyorum abi. Şöyle açıyorum. Bakın burada üfleme yeri var. Bunu açıyorsun. Sonra şöyle şişirdin abi. Gördüğün gibi şöyle bak. iki üç santim yerden bağlantını kesiyor. Sonra da bunu çadırın içine atıyorsun. Biraz daha şişirebilirsin tabii şöyle koyduktan sonra. Gel abi şöyle çadırın içine bir alır mısın? Olayımız bu bak, bu şekilde güzelce sonra battaniyeni, yastığını koyuyorsun. Yerden bağlantını kesiyor, en azından yerin soğuğunu almadan. Şimdi çadırımıza geçip güzel bir uyku çekip sabah videomuza devam edeceğiz. Son olarak gördüğünüz gibi bu şekilde ortamımız var. Böyle yatıyorsun ve güzel bir uyku çekerek bugünü kapatıyoruz.
Arkadaşlar gece saat iki. Çok kötü yağmura yakalandık. Çok kötü. Acil tüm eşyaları toplayıp gitmemiz lazım. Çok büyük sağanak yağış var. Bak bak bak. Rezilliğimize bak. Ah.
Allah.
Çok ya dayanamayız yani, yazlık çadırla buna dayanamayız. Hemen toplanıp gidiyoruz. Uğur.
Koşmamız lazım.
Arkadaşlar sırılsıklamız. Aşırı derecede yağmur yağıyor. Her şeyi bir anda toparladık. Arabaya nasıl attığımızı bilmiyoruz.
Şu ışığı çek. Görsün.
Bakın yağmura bakın. Şimdi tek plan, buradaki her şeyi toparladık. Herkes alabildiğince çok şey alıp arabaya koşuyor. Ve kampı burada bitiriyoruz mecbur. Hazır mıyız?
İyi.
Ben de şu çadırı alayım. Koş. Koş abi koş.
Oo.
Bekle, arabayı açıyorum. Açık abi. Atla arabaya, atla, ıslanma daha fazla. Aman. Arkadaşlar bindik. Her yerimiz sırılsıklam.
Her şey çamurlu ya.
Bir anda yakalandık. Gece gök gürültüsünün sesine uyandık. Ailelerimiz mesaj atmış burada. Yağmur yağıyor, ne durumdasınız diye. İlk önce kal- kalalım diye karar verdik ama baktık çok fazla yağacak ve bizim çadır su kaçıracak, dayanmayacak. Çünkü yazlık çadırla gelmiştik. Çok kötü yakalandık. Öyle böyle
Bizim sucuk ekmek yalan oldu.
öyle böyle değil, biz sabah <laughs> sabah sucuk ekmek yeme hayali kuruyorduk. Abi ki daha sabaha kavuşamadan böyle bir durumla karşılaştık. Mecbur kampı bitiriyoruz. Bu videoyu <laughs> burada sonlandırıyorum.
Fail mi diyor.
Fail oldu, kusura bakmayın ama böyle olmak zorundaydı. Şu halimize baksana. Bak her yerimiz çamur. Şu üstüme başıma bak. Bunları üst bu arada şey yaparken çadırı toparladık hızlıca. Kucağıma aldım, onun altından bulaşmış. Oh, Uğur. Kardeşim ilk kamp deneyiminde <laughs> neler düşünüyorsun?
<laughs> Artık yağmurlu günde gelmiyoruz.
Aslında hava durumuna baktık ama bu kadar gece ikide yakalanacağımızı, yakalanacağımızı düşünmüyorduk yani. Şu an aksiyondan konuşamıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.